Çok çok eskilerde bir kabile varmış, insanlığın ilk günlerinde. Bu kabilede herkes gündüzleri sabah erkenden avlanmaya çıkarmış ve gece geç vakit dönerlermiş. Yalnız içlerinden biri bunlarla avlanmaya gitmezmiş. Ormanlarda gezip tozar, aylak aylak dolaşırmış. Kuşları dinlermiş. Çiçekler koparırmış, dolaşır dururmuş. Fakat akşam geldikleri vakit hepsi yorgun argın olurlarmış. Bizim birader de bunlara gündüz gördüklerini anlatırmış ve bunlar da birbirlerine sokulup yorgunluktan uyuyakalırlarmış. Derken içlerinden biri demiş ki ya bu adam demişler niçin çalışmıyor, bunu da alıp biz ava götürelim demişler. Bunu da zoraki ava götürmüşler. Tabii bizim birader de yorulmuş ve geldiğinde hiçbir şey anlatamayacak durumdaymış. Dolayısıyla hep birlikte yorgun argın uyumuşlar. Günler birbirini kovalamış derken bir boşluk hissetmiş bütün kabile. Yorgun argın avdan geliyorlar ve yatıyorlar. Eskiden biri bir şeyler anlatırdı. Oysa şimdi anlatan eden yok. Düşünmüşler, taşınmışlar ve bizim biraderi bir sabah uyandırmadan ava gitmeye karar vermişler. Tabii bizim birader de yorulmuş.